Merhabalar, ben Pegah ve bugün sizlere yaz sezonun kralı olarak bilinen bir dizi oyuncusundan bahsetmek istiyorum. Kerem Bürsin'in adı akla ilk gelen isimlerden olsa da ikinci ismi kesinlikle Furkan Andıç. Hadi gelin bu yakışıklı oyuncunun sanat kariyerine bir göz atalım. Hikaye Kaçak Gelinler dizisiyle başladı ve birçoğumuz gibi ben de Furkan'ı orada tanıdım. O kaçak gelin Şebnem için tercih edilen seçeneklerden biri olarak çekici bir rol üstlendi. Bu Furkan'ın ilk yaz dizisiydi ve ondan sonra 2015'te Kirgin Çiçekler ile tekrar yaz sezonunda geri döndü. Gökhan karakteriyle partneri Cemre ile ve onların çifti çok popülerdi. Kimse onun bir konuk oyuncu olduğunu düşünmemişti. Ancak 18 bölüm sonra bu diziye veda etti. Furkan'ın yaz dizilerine olan sevgisi bitmedi ve bu sefer farklı bir rolla ve daha olgun bir şekilde neden yaz sezonu başlamadan önce bir yaz dizisi oynamayayım dedi. Böylece Tatlı İntikam'da Sinan rolünü seçti ve Mayıs ayında yayınlanmaya başladı. Bu rol Furkan'ın çok farklı bir yüzünü herkese gösterdi ve ona birçok hayran topladı. Sonraki sezon dram türündeki Meryem dizisinde Savaş rolü ile birçok kişinin kalbini kazandı. Ayça Ayşin Turan'ın karşısında tek sezonluk güzel bir dizi oldu. Bu sırada Kardeş Çocukları adlı dizide rol aldı ancak yaz dizisi değildi. Furkan'ın yaz dizileri ve macerası burada sona erdiğini düşündük ama yanılmışız. Çünkü bu dizinin reytingleri düşük olduğundan ve ikinci sezon başında bitirildiğinden sonra Furkan tekrar yaz dizilerine geri döndü ve bu sefer Her Yerde Sen dizisiyle geri geldi. Demir rolü tekrar çok popüler ve tanınmış hale geldi ve hatta adam hayatının aşkını bile orada buldu. Ne kadar uğurludur bu yaz diziler Furkan'a. Kaderinin gerçekten o dizilerde olduğu gibi görünüyormuş, değil mi? Bir sonraki yıl Furkan Andıç Çatı Katı Aşk dizisiyle geri döndü ve vay canına ne harika bir dizi oldu bu. Dolu dolu, enerjik ve herkes Ateş karakterini çok sevdi. Hatta dizinin son birkaç bölümü her şeyin başlangıcına dönmesiyle herkesi şaşırttı. Selin Şekerci'ye ve tekrar Şebnem ve Selim olarak eşleşmelerine de bayıldık.
Kısa ama unutulmazdı. Son olarak Furkan, Kara Tahta dizisiyle hem yazdan hem de komedi romantik türünden uzaklaştı. Atlas Hoca karakteri de onun için farklı bir rol oldu ama ne yazık ki uzun sürmedi. Görünen o ki yaz dizilerin kralı olan Furkan'ın şansı gerçekten o dizilerdeymiş. Gördüğünüz gibi tüm yaz dizileri popüler ve tanınmış hale geldi ancak yaz olmayan dizilerde şansı pek yoktu. Siz ne düşünüyorsunuz? Furkan Andıç'ı seviyor musunuz? Hangi yaz dizilerini izlediniz? Umarım bu tarz videoları seversinizdir. Bizi takip ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.